Evet arkadaşlar, hepinizden merhabalar. Bugün her zamanki gibi Roblox'a devam ediyoruz. Yanımızda Ahmet var.
Evet arkadaşlar.
Bugün Roblox oynayacağız. Roblox'ta çok şeyleriniz geldi. Abi House oyna, abi House oyna, abi House oyna deyip duruyorsunuz. Ben de artık House oynamaya devam edeceğim. House'ta biraz az çekmişim videoyu. Çok zamanım yoktu. O yüzden arkadaşlar çok ya birinci bölümü geçemedim. Birinci bölümü geçmem için arkadaşlar sizden 1000 like bekliyorum. 1000. Bakın daha fazlasını istemiyorum. 1000 like bekliyorum sizden arkadaşlar.
Araba alabiliyor mu?
Arkadaşlar Ahmet ilk kez oynuyor herhalde.
Oha, hepsini bitirdim be. Lan araba yok. Araba al acilen. Ya Lamborghini alsana.
Onu alamıyorum.
Niye?
Niye mi?
Hı. Paraları gitsene para. Oha. Arkası ne lan? Ha?
Markası bilmiyorum. Gel eve devam edelim.
Evin içine girsene ya.
Evet arkadaşlar.
Oha, kapının içinde. Ah.
Lan. Arkadaşlar Ahmet baga soktu oyunu.
Oha.
Arkadaşlar dışarıdan geldik, ellerimizi yıkayalım.
Lavabo nerede? İki tane var.
Evet. Oyun bok gibi.
Hadi arabayı al da biraz gez ya. Kara kızla gez.
Arkadaşlar Ahmet çok kızgın biri.
Arkadaşlar yorumlara yazın kara kızla gezsin arabayla. Yorumlara yazın kara kızla gezsinler.
Ahmet bu arada şu video yükleniyor. Video YouTube'a yükleniyor şu an.
861 olacak, 761. Evet arkadaşlar, oyun dondu da.
Evet ya. Ya tam yürüyorken birden dondu ya. Aa, abimiz uyuyormuş be. Lan.
Arkadaşlar bu arada ikinci level 1 milyon istediği için geçemiyoruz.
Arkadaşlar yorumlara yazın manita yapsın.
Arkadaşlar oyunda kız oyuncu yok ki.
Yok mu?
Bilmiyorum, girerse yaparız değil mi?
İnşallah.
Arkadaşlar nerede? Ev bitmiş. Yok, bitmemiş.
Aa, arkadaşlar denize kesin. Ana. Oh.
Arkadaşlar bu arada çok video çekemedim. Ya tatile gitmiştik. O yüzden hiç çekemedim hatta.
Arkadaşlar abone olun, 100.000 like olsun.
Abone like. Arkadaşlar Ahmet aboneyi like sandı herhalde. Abone olun, like 100.000 like olsun diyor. Arkadaşlar bu arada bu evin bitmesi, bu ne arkadaşlar? Bu ne?
O buzun direkt. Şuş.
Arkadaşlar üst kata kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha?
Evet arkadaşlar, Ahmet'in bir iş çıktı gitti.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar suyun içinde geğiriyor. Öküz gibi. <laughs>
Gerizekalı mısın oğlum sen?
Ne? Kanka arabayı al da bir süren lan.
Arkadaş Ahmet araba diye çıldır.
YouTube'a neyden giriyor? YouTube'un neyden giriyor? Nasıl giriyor yani?
Evet arkadaşlar.
Ana adam öldü.
Para çekmeye geldim. Arabayla gezecek mi?
Gerçekten arkadaşlar gezelim mi?
Gezelim hadi.
Oha arkadaşlar garajın içinden git. Şu sarı arabanın yanına gitsene. Onun evin içinde bir şey gösteriyor ya.
Ne alacaksın diye şey yapıyor.
Ben de oynasam olur mu?
Olmaz Ahmetciğim.
Ama anne. Küfür etme be. Manyak ya. Gidip markete gitsin. Arabayla şey yapıyor. Arkadaşlar buna bakmayın. Bu manyak manyak.
Arkadaşlar o manyak. Arkadaşlar kıyafetlere tırmanıyorum.
Aa, sanki biz de hiç bilmiyoruz. Error.
Arkadaşlar bizim Robux'umuz var be.
Tabii ki de var.
Yok. Para. Kanka Robux.
Bakalım yorumlara yazacak var mı yok mu diye. Ya adam da her gün ölüyor ha. Manyak bu.
Kim? Evet arkadaşlar. Eren gitti. Arkadaşlar evimiz bitmek üzere. Evimizi inşallah bitirelim.
Ben mavi istiyorum.
Ay iki tane sarı aldım.
Mavi yoktu kanka.
Değiştirelim mi istersen? İstersen değiştir.
Evet arkadaşlar. Yanımıza bir arkadaşımız daha geldi.
Gitmiş meyve almaya. Arkadaşlar canınız istediyse yorumları yazın, alalım size.
Ev numarası. Ay. Ev adresi.
Bir tane çocuk var, nasıl alacağız? O kadar para mı var? Para mı basıyor biz?
Evet abi biz para
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.